Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü paylaşımımızın konusu bahçemizdeki biberlere doğal olarak küçükbaş hayvan gübresi vereceğiz. Biber fidelerimize uygulayacağımız bu küçükbaş hayvan gübresi biberlerimizdeki kalitenin ve verimin artmasını yüzde yüz artıracak. Daha önceden de hatırlayacağınız üzere biz bu fideleri dikerken güvercin gübresi kullanmıştık. Ve normal şartlarda güvercin gübresi bu fidelerimize yeterdi. Fakat bu sene rahmetin bol olmasıyla, yani yağmurun bol olmasıyla fidelerimizde sararma başladı. Onun için fidelerimizdeki sararmanın giderilmesi için ve fidelerimizin ürününün artırılması ve kalitenin yükselmesi için bu küçükbaş hayvan gübresini uygulayacağız. Öncelikle biber fidelerimizin kenarlarını fidelerimize sekiz ila on santim aralığında köklerine yaklaşmadan daire şeklinde aynı önceki verdiğimiz gübredeki olduğu gibi açıyoruz. Ve bu küçükbaş hayvan gübresini bu açtığımız yere verip üzerini kapatacağız. Şayet bu gübreyi fazla verecek olursak fidelerimizde yanma meydana gelir. Onun için kararında yetecek miktarda vermemiz lazım. Bu gübreyi verirken de diplerine fazla yaklaştırmayacağız. Yaklaştırdığımızda saçaklarda yanma başlar ve fidelerimiz kurur. Gördüğünüz gibi bu şekilde küçükbaş hayvan gübresini fidelerimizin etrafına verip üzerini kapatıyoruz. Daha sonra da damlama şeklindeki döşediğimiz bu borumuzla sulama işlemini gerçekleştireceğiz. Bundan sonra fidelerimize hiçbir gübre büyük bir ihtimalle vermeyeceğiz. Çünkü bu vermiş olduğumuz gübre bu sene büyük ihtimalle yetecek. Şayet ileride bitkimizin, yani biber fidelerimizin durumuna bakarak fidelerde tekrar sararma olacak olursa yine doğal olarak gübre vermeye devam edebiliriz.
Bu küçükbaş hayvan gübresi özellikle biber fidesine çok iyi gelmekte. Ayrıyeten salatalıklara da, yani salatalık fidelerine de iyi gelmekte. Gördüğünüz gibi biber fidelerimiz sebzelerini vermeye başladı. Yani ilk ürünlerini vermeye başladı. Hem çiçek açmış hem biber oluşmaya başlamış. Bu gübreyle daha da fazla büyüyecek ve ürünlerini daha fazla ve kaliteli bir şekilde vermeye devam edecek. Ben bahçemdeki sebze ve meyveleri doğal olarak yetiştirmekteyim. Onun için diğer fenli gübreyle yetiştirilen sebze ve meyveler arasında bayağı lezzet yönünden fark var. Doğal hayvan gübresiyle yetiştirilen meyve ve sebzelerde fark edilecek kadar lezzet farkı var. Bahçemizde beş çeşit biber yetiştiriyoruz. Bunların hepsine de aynı bu yöntemle tek tek diplerini açarak bu gübreyi uyguluyoruz. Ve böylelikle fidelerimizin gelişmesini ve ürünlerinin artmasını sağlıyoruz. Ayrıyeten haftada bir de bu biber fidelerimizin kazım işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve boğazlarını kazarken de genellikle biraz yığıyoruz. Normalde fidelerimiz biraz daha büyüsün. Alt sürgünlerinin alma işlemini de göstereceğim. Ne kadar fidelerde kazım işlemini yaparsak fidelerimiz o kadar sağlıklı ve kaliteli büyür. Dibinde hiç yabani ot olmaz. Bu da ürünümüzdeki verim işlemini artırır. Böylelikle biber fidelerimize küçükbaş hayvan gübresi verimini de yapmış olduk. Bundan sonra fidelerimize yapacağımız iş haftada bir sefer üç veya dört saat damlama yöntemiyle sulama olacak. Bugünkü paylaşımımızın da sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Bir dahaki paylaşımımızda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.